Hayvan kalp krizi geçirdi. Bostanlı bugün aşırı derecede kalabalık. Şöyle bir gösterelim size.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir av gerçekleştirdik. Yani bereket versin. Şimdi birazdan eve gidince onları da çekerim size de. Güzel balıklar tuttuk. Bostanlı candır, gerisi heyecandır ya. <laughs> Ama bugün aşırı kalabalık. Yani şurada <laughs> bir geldik balık tutmaya, hani güzel açık hava, bol gıda, nefes alalım diye. Ama yazık günah ya, yani bu kadar da insanlara yani kötü davranılmaz yani. Bir de bağırıyor haklıymış gibi. Çapraz atıyor. Kaç tane insan orada sırada yani. Hepimizi birden çekiyor, hiç umru değil. Ayıp ya. Neyse, onun dışında bereket versin. Güzel avlar yaşadık. Evet. Şöyle Karşıyaka Vapur İskelesi. Şöyle çevirelim. Burası da aynı Kemeraltı gibi yoğun bir ortam. Çarşı var burada. Karşıyaka Çarşı. Çok kalabalık oluyor. Ya bugün pazar günlerden. O yüzden aşırı bir kalabalık var. Yani sörf oltayı zaten kısa bir süre attık. Sonrasında artık topladık yani. Çok çirkef insanlar denk geldi. Anlaşamadık yani. Çapraz atıyorlar, üstümüze atıyorlar. Artık dayanamadık. Atmamaya karar verdik. Kısa mesafe benim zaten meşhur 3 gram 5 gram kurşunlarla, spin oltalarla daha doğrusu balık tuttuk.
Bu arada Bostanlı hani denizin o kötü rengi gitmiş. Yani şu an bilmiyorum da koku yok.
Koku da gitmiş.
O eski koku yok. Geçen ay, daha doğrusu 2 hafta önce ağır bir koku vardı burada, bu bölgede. O koku gitmiş. Renk de kırmızıydı. O da gitmiş.
Yağmurdan, yağmurdan sonra pislik yaptı herhalde.
Yani şu anda kefaller yüzüyor zaten, şeyde görünüyor denizde.
Ha?
Hani bir sakınca olsa bilmiyorum, bir kimyasal bir şey olsa balıklar da yaşamaz, ölür diye düşünüyorum ama tabii bu benim kendi fikrim. <clears throat> Ama çok kalabalık insanlar tutuyorlar yani. Herkes de yiyor. Hani öyle bir sakınca olsa zaten bunu komple yasaklarlar diye düşünüyorum. Ki bunu yetkililer görüyordur. Yani aşırı derecede insan balık tutuyor. Yani bir sakıncalı durum olsa bence tamamen yasaklanır. Öyle bir durum yok. O yüzden biz de gönül rahatlığıyla yiyoruz yani artık. Bilmiyorum iyi mi ediyoruz, kötü mü ediyoruz ama. Sen ne düşünüyorsun hayatım bu konuda?
Ya bir sıkıntı yok, merak etme.
Yok mu? Eskiden Bayraklı'ya çok gelirdik. Şeyde, o belediyenin işletmesinin olduğu yerde Havuz Kafe. Heh, ismi Havuz Kafe. Orada çok atıyorduk. Daha sonra oraya, yani bundan tabii kaç yıl önce, 10 yıl önce falan da herhalde değil mi?
Havuz kafe yoktu o zaman.
Vardı vardı. Havuz Kafe hep vardı.
Orası demiyorum. Öteki tarafı yoktu.
Onu bilmiyorum. Vardı da biz bilmiyorduk. Biz o tarafa gitmiyorduk. Havuz Kafe burası ya.
Tam burası vardı. Öteki tarafı yoktu.
Bayraklı vardı. Onu bilmiyorum. İddia edemeyeceğim şimdi ama eski yapı orası da vardı. Her neyse. Denizde kayalık bir bölge vardı. Ve ağaçlar vardı. Ağaçların altında oturup rahatça oltaları atıyorduk. Hatta gece attığımız da oluyordu. Çok güzel avlar yapıyorduk. Yani öyle küçük küçük değil. Çok güzel iri kiloluk, kilo üstü çupralar tutuyorduk.
Fakat orada bir düzenleme yaptılar. Ağaçlar kesildi. Ondan sonra kayalıkları komple çıkardılar, temizlediler. Ve sonrasında balık olmamaya başladı. İşte daha sonra da bu kirlenme, koku olayı başlayınca Bayraklı'ya gitmedik.
Plaj yapacak.
Zaten şey oldu, ağaçları falan da kestiler oradan. Değişik bir, yani plaja mı çevireceklerdi bilemiyorum ama belki tam oturtamadılar herhalde.
Plaj yapmaya kalktılar da olmadı işte.
Aslında orası daha güzeldi bize, değil mi? Avlak bölgeydi.
Gece orası
İstediğimiz rahatlıkta oturuyorduk yani sabahlara kadar.
gece oltayı kırıyorlar, hatırlıyor musun?
Evet.
10 sene önce oltayı kırıyor.
<laughs> Balık çekerken ama olta kırdığımız oldu yani. Şimdi zaten buranın otoparkı da
Paralı.
paralı hale geldi. Ücretli otopark oldu. Pek gelen olmuyor herhalde, bilmiyorum ama en azından balık tutmaya gelenler yani tabii üst tarafa arabayı çekip, üst taraf paralı değil ama galiba.
Orası paralı.
Orası da mı paralı?
Bunun altı. O da paralı.
Ha. Yani yol kenarlarına falan çekiyorlar arabaları ama çok zahmetli oluyor ya. Öyle taşıması zor.
İşte bir tek yol kenarı paralı değil. Bunun altı paralı değil. Bir tek orası paralı değil. Oraya çekiyor millet bize.
Burası Havuz Kafe bölgesi. Gerçi ben şu an yoğun insan var burada yani.
Millet olta atmaya buraya gelmiyor ki artık.
Ama oltacılar yok.
İleriye gidiyorlar.
Yani piknik yapmaya gelenler fazlasıyla var. Burasının ismini bilmiyorum. Burası da kalabalık oluyor. Burada çok güzel kofana tutuyorlar o şu iskelede.
Burada atıyordu millet bakarsan.
Ha?
Buralarda atıyordu bakarsan.
Evet, şu yol kenarına çekip atanlar var. Buralarda görüyoruz. Ama işte burada şu Meles Deltası deniyor buraya, değil mi?
Evet.
Bir de dere var galiba. O dere aşırı derecede koku yapıyor. Yani buradaki kokunun ana sebebi derenin kirliliği bence.
Evet, şu bölgeye araç çekilip genelde buradan atıyorlar oltaları. Evet. Ama burası da çok dar bir alan zaten. Hani taş çatlasın 10 tane araba ancak sığar. Onun dışında da park etmeye yer yok. Yani yolun öbür tarafına park etseniz bile geçiş yok. Öyle diyeyim. Bir tane arkamızda kaldı üst geçit var. O sevgi yoluna bağlıyor şeyi, burayı. Onun dışında da geçiş yok. Evet, burası meşhur Meles. Burası da piknik alanı.
En çok da o yer burası işte.
Ama koku burada var. Bu bölgede koku var. Evet, meşhur binalarımız. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuçları. Yani iki tanesi gerçekten çok güzel. İki kişiyi doyurur, öyle diyeyim size. Diğerleri de, bir tanesi de tam bir porsiyon. Sağ taraftaki iki tane de yani bir insana çok bile gelebilir yani, o derecede. Çok güzel. Allah bereket versin. Daha iyileri sizlere nasip olsun inşallah.